Merhaba arkadaşlar, basit harmonik hareketi anlatacağımız ilk videomuza hoş geldiniz. Bu dersimizde hızlıca basit harmonik hareketle ilgili temel kavramlarımızı bir göreceğiz. Öncelikle periyot ve frekans kavramlarını bir anlayalım. Bunu anlayabilmek için de basit harmonik hareketin doğası üzerinde birazcık durmamız gerekecek. Basit harmonik hareket iki nokta arasında gerçekleşen salınım hareketine verdiğimiz isim. K, O, L noktalar arasında bir cisim titreşiyor olsun. O noktası denge konumu olarak adlandırılacaktır. O noktasından oluşacak maksimum uzanım genlik olarak adlandırılır. Burası genliktir. Aynı şekilde OK arasına da genlik diyebilirsiniz. Basit harmonik harekete ilgili örneklerimiz de kabaca şöyledir. Mesela bir sarkaç. Buradan serbest bıraktık. Şuradaki iki nokta arasında gidip gelecek. Bu K, O, L noktalarımızı böyle gösterebiliriz şimdi. İşte bu basit harmonik hareket yapıyor. Veyahut da elimizde bir tane yay var. Bu yayın ucuna bir tane cisim bağladık ve cismi belli bir miktar şöyle çektik ve bıraktık. Çekip bıraktığımızda bu iki nokta arasında gidip gelecektir. Bu da basit harmonik harekete bir örnek olacaktır. Rüzgarda titreyen bir yaprağı da basit harmonik hareket örneği olarak düşünebilirsiniz. Veya gitar teline vurduğunuzda gitar telinin titreşimi de yine basit harmonik harekete örnek olacaktır. Periyot ve frekans kavramları üzerinde duracağımızı söylemiştim. Hemen oradan devam edelim. Cismimiz K, O, L noktalar arasında şöyle titreşiyor olsun. Burada K noktasından harekete başladığını düşünelim cismin. L noktasına kadar ulaşıp tekrar K noktasına kadar dönmesi için geçen süreye bir periyot adını veriyoruz. T harfiyle gösteriyoruz. Hareket boyunca periyot değişmeyecektir. Yani cismin bulunduğu yere göre periyodu değişmez. Dolayısıyla frekansı da değişmez. T ile F'nin çarpımı 1'e eşittir. T eşittir 1 bölü F'dir. Periyot arttıkça frekans küçülecektir. Burada cismin K'den L'ye gelmesi için geçen süreye bir periyot, pardon, K'den başlayıp tekrar K'ye gelmesi için geçen süreye bir periyot demiştik. O zaman K'den L'ye gelmesi için geçen süre periyodun yarısı kadar. L'den K'ye gelmesi için geçen süre de gene periyodun yarısı kadar olacaktır. Şimdi buraya şöyle küçük bir ilave yapacağım. Siz de eğer bu konuda soru çözmeye başladıysanız veya testlerle karşılaşıyorsanız sık sık şimdi çizdiğim gibi şekillerle karşılaşmışsınızdır. Şu aradaki noktalara da M ve N noktaları adını verelim. Şu mesafelerin hepsi birbirine eşit olsun. Şimdi burayı çok iyi anlamak durumundasınız. Yoksa soruları çözmekte sıkıntı yaşarsınız. Cisim K'den M'ye kendi periyodunun 6'da 1'i kadarlık sürede gelir. M'den O'ya da T bölü 12. Burayı da T bölü 12. Burayı da T bölü 6 kadarlık sürede alır. Geri dönerken de tabii ki gene aynı T bölü 6, T bölü 12, T bölü 12 ve T bölü 6 olmak durumundadır. Peki bu ne işimize yarayacak? Hemen şöyle bir örnekte göstereyim ne işimize yarayacağını. Hareketimizin periyodu 12 saniye olsun. Bu örnek üzerinde düşünelim şimdi. M ve N noktalarını yerleştiriyorum. Gene tam orta noktalar M ve N'de. Şuradan buraya gelişi, K'den M'ye gelişi T bölü 6 yazmıştık ya. Yani T bölü 6. 12 bölü 6 2 saniye. O zaman cisim buraya 2 saniyede. Buradan buraya 1 saniyede. Buradan buraya 1 saniyede ve buradan buraya da 2 saniyede gelecektir. Geri dönerken de gene aynı şekilde ilerleyecektir. Peki örneklerde nasıl karşımıza çıkabilir bu? Hemen ondan bahsedelim. Şuraya yazalım. Yine cisim iki nokta arasında şöyle K, O, L noktalar arasında basit harmonik hareket yapsın. M, N orta noktalar olsun. Hareketin periyodu mesela 24 saniye olsun. 24 saniye olsun ve bize hareketin K noktasından başladığını sorunun bir yerinde söylemiş bulunsun. Daha sonra desin ki mesela 4 saniye sonra cisim nerededir? Bunu bulalım. Hadi 4 saniye sonra nerede? Böyle sorularla karşılaşınca çok kolay. Hemen şunları bir yerleştireceğiz. T bölü 6. Yani 4 saniye, 2 saniye, T bölü 12 yazıyorduk buraya. Buraya da 24 bölü 12 yani T bölü 12 yazıyoruz. 2 saniye. Buraya da T bölü 6 yazıyoruz. 4 saniye. O zaman 4 saniye sonra hemen cismimizin burada olduğunu söyleyebiliriz. Yani M noktasındaymış. Hadi devam edelim. Mesela bize dedi ki hesaplayalım. 16 saniye sonra nerededir diye sordu. 16 saniye sonra cisim nerede? Sayacaksınız burada. 4, 6, 8, 12. 12 saniyede zaten L'ye geldi. Bunu yarım periyottan da L'ye geleceği için bulabiliyorsunuz. Peki L'ye geldi, 12 saniye geçti. 4 saniye kaldı. 4 saniye sonra da işte N noktasına geldi. O zaman cismimiz N noktasındadır diyebiliriz. Soru bu şekilde devam edebilir. Biraz daha farklı bir şey göstereceğim size. Mesela soruda 78 saniye sonra nerededir diye sordu. Şimdi 78 saniyeyi burada yazamazsınız ama şunu biliyorsunuz. Cisim her 24 saniyede bir K noktasına ulaşıyor.
Çünkü bir periyot 24 saniye. O zaman 78 sayısını 24'e bölelim. 3 kere 72 6. Şu kalan bizim için önemli arkadaşlar. Neden önemli? Çünkü bu cisim 3 kere başladığı noktaya geri dönmüş. Bu anlama geliyor. Yani 3. kez K noktasına geldi. Ne oldu sonra? 6 saniyesi arttı. 6 saniye sonra nerededir? Onu hesaplayacağız. 6 saniye sonra 4, 2 daha 6, O noktasına geldi. O zaman O noktasında olacaktır. Şöyle bir örneğimiz olsun. Periyot 36 saniye olsun. Hareketli K noktasından hareketine başlamış olsun. Ve 156 saniye sonra cismin nerede olduğunu sorsun bize. Bunu da siz çözün lütfen, yorumlar kısmına cevaplarınızı yazın. Ben de doğru yanlış olduğunu söyleyeyim. Bu kısmımızda sadece periyot, frekans kavramlarını ve periyodu nasıl kullanacağımızı anlattım arkadaşlar. Hemen bir sonraki videoda basit harmonik hareketle alakalı hız, geri çağırıcı kuvvet, bu hareketin ivmesi gibi temel kavramları görmeye devam edebilirsiniz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim.